Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ramazan tatlımız güllaç yapıyorum. İlk kez yapıyorum, ilk kez yiyeceğim. Tabii şu an yedim tabii ki de sizinle görüşlerimi paylaşacağım. Şimdi önce yaptığım malzemelerin listesini vereyim. Daha sonra sizin yapmanız gereken ölçüleri sizinle paylaşacağım. Değişik tarifler izledim. Değişik ölçüler verdiler. Ben de deneye deneye orta yolu bulurum diye düşündüm. Kendi damak tadımı size sunacağım. Malzememiz güllaç. on altı yaprak var içerisinde. Bim'den aldım. iki litre süt kullandım. iki su bardağı şeker ilave ettim. Ateşte ılıttım. Üzerine de gül suyu damlattım. Biraz işte, işte yarım çay bardağından fazla dam koymuş olabilirim. Damlattım deyimi az kalır. Ve daha sonrasında işte böyle davlumbaz dediğimiz bir fırın ölçüsündeki tepsiye, zaten yaprakları o ölçüye denk geliyor. Siz daha küçük ölçülü tepsilerde yapacaksanız hani güllacı o zaman hani ikiye bölmeniz gerekebilir. Sonuç itibariyle böyle borcamlarda falan yapacaksınız. Bu size kalmış. O zaman süt ölçüsünü ona göre ayarlayabilirsiniz. Yaptık, yedik. E, komşumla da lezzeti test ettik. Eşim de tabii bunun arasında. Kızıma sorarsanız kızım sanırım bu tatlıyı beğenmedi. <laughs> Çünkü <laughs> iki kaşıktan sonra almak istemedi. Birkaç gün sonra tek yani bir, bir gün sonra ya da işte güllacın olduğu süre içerisinde denedim hani tekrar tekrar vereyim diye. Yok, böyle eliyle ittirdi. Kızım beğenmedi. Sanırım şekerini benim gibi az bulmuş <laughs> olabilir. Şimdi size dediğim gibi test ettim. Testin sonucunu sizinle paylaşıyorum. iki litre süt kullandım ama azmış. üç litre kesinlikle on altı yaprak ve bu tepsi ölçüsü için ideal. Şeker oranı yine az. Bunu hem eşim hem de komşum söyledi. Onlara göre bir tık az ama bana göre biraz daha fazla az. Yani ben olsam, eğer benim gibi tatlıyı seviyorsanız, böyle baklavacı, işte ne bileyim şerbetli tatlılara düşkünseniz iki bardak şeker koyun bir litre süt için. Yani üç litre süte altı bardak şeker. Ay, yani biliyorum biraz masraflı bir tatlı olmak üzere ama yapacak da bir şey yok. Lezzetine gelince arasına koyduğum ceviz ve fındık olmasaydı bence mükemmeldi. Gerçi eşim ve komşum bu konuda görüş belirtmediler, gayet iyi dediler ama ben yerken e, yaş fındık e, ve yaş ceviz e, tadı lezzeti aldım. Çünkü sonra düşündüm, neden bu tam bir şerbet değil, bir nevi sütün içerisinde o fındığı ve cevizi beklettik. Tabii ki de yaşardı. Evet, gördüğünüz gibi e, deneyimlerim bunlar.
Eğer denemeyi düşünüyorsanız bu düşüncelerle yola çıkın.
Sade bir güllaç tavsiye ederim arasına bir şey koymadan.
O şekilde deneyin. Yoksa ya daha önce yemediyseniz yapmayın.
Kendinize iyi bakın. Deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim.
Afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.